Yıllar yılı hasretini çekerim. Yollar beni Şah Hüseyin'e götürün. Ağlar ağlar gözyaşımı dökerim. Seller beni Şah Hüseyin'e götürün. Yanıyor yüreğim, eridi yağım. Viraneye döndü bu gençlik çağım. Yaprakları dökmüş virane bağım. Güller beni Şah Hüseyin'e götürün. Dayanmaz bu zulme, erirdi dağlar. Özüm şaha sadık, gözüm kan ağlar. Kıyamete kadar gözyaşım çağlar. Seller beni Şah Hüseyin'e götürün. Evveli ahirde var idi onlar. Aktı Kerbela'da al kızıl kanlar. Yaralı yürekler, ah çeken canlar. Kullar beni Şah Hüseyin'e götürün. Abdal pir hünkârım, bağlandı yolum. Nesli Muhammed'e nedir bu zulüm? Kalsın o divana Kerbela çölüm. Çöller beni Şah Hüseyin'e götürün.